Toca Life dizi part bilmem kaç. <laughs> Tekrarlıyorum. Toca Life dizi part bilmem kaç. Hadi gidelim artık. Aynen geciktik. Hem yani okul var. Ha? Evet. Şunu da kapatayım. Işıkları da kapatayım. Şu kapattım. Tamam. Gidebiliriz artık değil mi? Evet. Anneme söylerim yarın okula gitmeyiz birkaç gün. Sekiz gün mü? Tabii ki, ne sandın, benim annem müdür ya.
Sekiz gün çok fazla.
Arkadaşlar maalesef Elif bugün videoya şey gelemeyecek maalesef. Onu ben konuşturacağım. Hadi gelin. Hadi gelin. Hadi. Ya kız erkek ayrımı yapalım. Bence de Elif, hadi. Erken açtım videoyu. Hadi gelin. Hadi gelin. O gıcıklardan da kurtulduk değil mi Elif? Hı hı. Bir dakika, ben burada bir tane gizli yer biliyorum orada. Bakın burada şey, burada elmas olacak gösterdiğim bir yerde. Pembe bir tane elmas. Bu arada burası bedava. Herkes de var. Şu anda. Yani siz deyken yapabilirsiniz. Gidin açın orayı, hemen göreceksiniz. Bir dakika Elif. Tamam. Ha, abla bugün gelmemiş. Hadi gidelim.